Kredi ve Yurtlar Kurumu burs başvurularının ne zaman başlayacağı, Yükseköğretim Kurumları sınavı tercih sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte gündeme geldi. Kredi ve Yurtlar Kurumu yurt başvurularıyla barınma ihtiyaçlarını karşılayacak olan öğrenciler, burs başvurularıyla da eğitim hayatlarına destek sağlayacak. Kredi ve Yurtlar Kurumu burs başvuruları, Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından duyurulacak. Peki, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Kredi ve Yurtlar Kurumu burs başvuruları ne zaman başlayacak? Milyonlarca öğrencinin merakla beklediği kredi ve burs başvuruları geçtiğimiz eğitim döneminde on iki on dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında alınmıştı. Bu yılki başvurularında Ö S Y M'nin yapacağı yerleştirme işlemlerinin tamamlanmasının ardından yine Ekim ayı içinde yapılması bekleniyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim dönemi için Kredi ve Yurtlar Kurumu yurt başvuruları yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde başlamıştı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Kredi ve Yurtlar Kurumu yurt başvurularının da ilk yerleştirme işleminin sonuçlarının ilan edilmesinin ardından yine Ağustos ayının son haftası başlayabileceği tahmin ediliyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.